Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. M S Ü soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz. Bu sefer sizler için bilgi dolu beş tane sorum var. Biliyorsunuz ki bir önceki paylaşımda daha çok yorum ağırlıklı sormuştum. Bu sefer bilgiye dayalı hazırladım. Bakalım durumlar nasıl? Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Oynatma listesine mutlaka ama mutlaka göz atıyorsunuz. M S Ü iki bin yirmi bir başlığı altında oynatma listesi var. Onu mutlaka izliyoruz. Özellikle yirmi dakikalık paylaşımı kaçırmıyoruz. Hadi bakalım. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. Şöyle yapalım. Tamamdır. Bakalım bakalım. Diyor ki İslamiyet öncesi dönemde yaşayan Türk topluluklarının siyasi faaliyetleri konulu dönem ödevini alan Şeyma aşağıdaki devletlerden hangisiyle ilgili bilgilere karşılaşması, bilgilerle karşılaşması beklenemez. İslamiyet öncesi Türk devletlerini bilmemiz lazım. Özelliklerini bilmemiz lazım. Hangi devlet neyi yaptı? Hangi devlet yazıyı kullandı? Hangi devlet parayı kullandı? Hangi hükümdar döneminde Maniheizm dini kabul edildi? Hangi hükümdar döneminde Budizm dini kabul edildi? Bakın bunları bilmemiz lazım. Ö S Y M sorabilir. İslamiyet öncesini istiyor değil mi? Hunlar. Asya Hun. Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletidir. Avrupa Hun. En parlak dönem Atilla dönemidir. Avrupa'yı kasıp kavuran devlet. İslamiyet öncesi dönem. Köktürkler. Burada bize birinci Göktürk Devleti'ni vermiş. Devletin kurucusu Bumin Kağan. Oldukça önemli faaliyetler. Ee, yani şöyle açıklayacağım sizlere değerli arkadaşlarım. Birinci Göktürk Devleti Türk adıyla kurulan ilk devlettir. Ve bu devlet ikili teşkilatla yönetilmiştir. Devletin doğu kanadını Bumin Kağan yönetirken batı kanadını kardeşi İstemi Yabgu yönetmiştir. Köktürkler oldukça köklü bir devlettir. Oldukça önemli bir devlettir. Şimdi burada bize Kutlukları vermiş. Kutluklar ise ikinci Göktürk Devleti'dir. Kutluk Kağan önderliğinde kurulan bu devlet Çin'e kırk altı sefer düzenlemiştir. İlteriş Kağan döneminde. Bununla beraber üç kişi adına da Orhun kitabeleri dikilmiştir. Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk adına. İslamiyet öncesi dönem. Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Bögü Kağan döneminde Maniheizm dini kabul edildi. Bununla beraber en parlak dönem Moyençur dönemidir. İslamiyet öncesi dönem. Geldik Karahanlılara. Karahanlılar Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletidir. Yani İslamiyet öncesiyle alakalı bir durumdan bahsedemeyiz. Karahanlılar Türk İslam devletidir. Anlaştık mı? Yani bu devletler henüz İslamiyet'le tanışmadı, İslamiyet'i benimsemedi. Cevabımız Karahanlılar. Umarım toparladım orada ya. Bumin Kağan dedik takıldık ya. Neyse. Hadi bakalım. Bilgi bilgidir canlarım. Diyor ki Ribat adını verdikleri kervansarayları inşa ederek Asya ile Avrupa arasında ticaret yapmaya çalışan tüccarların işini kolaylaştıran Türk İslam Devleti aşağıdakilerden hangisidir? İyi soru değil mi? Benzer gelebilir, dikkat edin. Anadolu Selçuklu, Büyük Selçuklu, Karahanlı, Gazneli Osmanlı. Şimdi değerli arkadaşlarım, şunu unutmayın.
Ribat adı kervansarayları inşa eden ilk devlet hangisidir? Karahanlılardır. Daha sonraki dönemlerde diğer Türk İslam devletleri de kullanacak. Ne demekti kervansaray? Ticari ve askeri yapıydı değil mi? İlk önce askeri iken daha sonraları ticari yapıya dönüşecekti. Anadolu Selçuklu Devleti'ndeki en önemli kervansaray Alayhan Kervansarayı'dır. Unutmayın. Tamam. Büyük Selçuklu Devleti döneminde de kervansaraylara önem verildi. Bunu da geç. Gazneliler. Keza aynı şekilde. Gazneliler, şöyle bilgi vereceğim sizlere. Gazneliler Hindistan'da İslamiyet'i yaymışlardır. En parlak dönem Gazneli Mahmut dönemidir. Gazneli Mahmut Sultan unvanını kullanan ilk Türk hükümdardır. Osmanlı Devleti zaten ekonomisiyle bilinir değil mi? Kervansaray Osmanlı Devleti'nin yanında hiç kalır yani. Lonca teşkilatı vardı, kapan vardı, han vardı, bedesten vardı. Ne isterseniz Osmanlı Devleti'nde mevcuttu. Çünkü altı yüz yirmi üç yıllık bir imparatorluktan bahsediyoruz. Cevabımız Karahanlılar. Karahanlılar biliyorsunuz ki Uygurların etkisi altında kalmışlardır. Hem halk hem de yöneticiler Türktü arkadaşlarım. Geldik diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. Verilenlerden hangisine Don Volga Kanal Projesi ile ulaşılmak istendiği söylenemez. Şimdi bu projeyi kim hazırlamak istedi? Yani kim hazırladı? Biliyorsunuz ki hayata geçirilememişti. Projeyi hazırlayan kişi Sokullu Mehmet Paşa'dır. Kanuni Sultan Süleyman, ikinci Selim ve üçüncü Murad'ın sadrazamlığını yapmış önemli bir kişidir. İki, iki tane önemli projesi var. Bir Don Volga, iki Süveyş Kanalı. Şimdi Don Volga projesinin amaçlarını bilmemiz lazım. Mutlaka not tutmalısınız bunu. İlk, ilk olarak Rusya'nın güneye inmesini engellemek. İki, İran'ı sıkıştırmak. Üç, İpek ticaretine canlılık kazandırmak. Dört, Osya Türk, Orta Asya Türkleriyle bağlantı kurmak. Yani kutsal toprakların güvenliğiyle alakalı bir şeyden bahsedemeyiz. Süveyş kanalındaki amaç ise İpek değil baharat yolu e, ticaretini canlandırmadır. Anlaştık mı? Şöyle bir bilgi de vereceğim sizlere. Don Volga projesindeki amaç Hazar Denizi ve Karadeniz'i birbirine bağlamaktı. Süveyş kanalındaki proje ise Akdeniz ile Kızıldeniz'i birleştirmekti. Anlaştık mı? Cevabımız B şıkkı. Şu dördünü not olarak tutabilirsiniz. Şöyle biraz bırakayım yazın diye. Önemli arkadaşlarım. ÖSYM'nin işi belli olmaz. Hiç belli olmaz. Gelelim diğer sorumuza. Şimdi burada beni iyice dikkatle dinlemeniz lazım arkadaşlarım. İkinci Meşrutiyet'in ilanı sırasındaki karışıklık esnasında topraklarından hangilerinin Osmanlı'nın elinden çıktığı söylenebilir? Bakın. Bosna Hersek Avusturya tarafından ilhak edildi. Ne demek ilhak? Kendine bağlama demek. Bu gitti. Girit Yunanlılar tarafından işgal edildi.
Tam olarak elden çıkmamış, ha, işgal edilmiş. İyice dinleyin. Girit Yunanlar tarafından bu dönemde işgal edildi. Balkan Savaşları sonunda zaten Yunanlara bırakılacaktı. Hem birinci hem ikinci Balkan'da. Bulgaristan bağımsızlığını ilan etti. Meşrutiyetin ilanı sırasında. Yani şöyle bir soru karşınıza çıkabilir. İkinci meşrutiyetin ilanı sırasında yaşanan gelişmeler hangileridir? Ya da hangi gelişmeler yaşanmamıştır diye soru gelebilir. Şu üçünü mutlaka ama mutlaka bilin. Bosna Hersek Avusturya tarafından ilhak edildi. Girit Yunanlar tarafından işgal edildi. Bulgaristan bağımsızlığını ilan etti. Şu üçünü mutlaka bilin. İkinci meşrutiyetin ilanı sırasında yaşanan gelişmelerdir. Şimdi ben bu soruyu niye hazırladım? Şöyle bir soru gelebilir. Aşağıdakilerden hangisi Balkan Savaşları sonucunda elden çıkmamıştır? Şıklar arasında neyi ekler? Bosna Hersek'i ekler. Şıklar arasında neyi ekler? Bulgaristan'ı ekler. Dikkat edin. Cevabımız R üç. Girit zaten yine elden çıkıyor. Burada işgal ediliyor. Balkan Savaşları'ndan tamamen gidiyor. Umarım orada beni iyice dinlemişsinizdir. Geldik diğer sorumuza. Bu çalışmalar aşağıdakilerden hangisine sebep olmamıştır? Ben buna yıldızı bırakmak istiyorum canlar. Umarım doğru yaparsınız. Doğru yapana bakacağız. Cumhuriyet döneminde özellikle bin dokuz yüz otuz üç otuz dokuz yılları arasında hızlı bir devletçilik ve kalkınma planı uygulanmıştır. Tarihleri aldık mı tarih? otuz üç otuz dokuz. Planlı ekonomiye geçilecek mi? Geçilecek. Kalkınma planları artık. Devlet eliyle önemli yatırımlar. Biz buna devletçilik diyoruz. Teşviki Sanayi Kanunu. Ho ho. Kalsın. Teknik eleman açığı kapanacak artık. Çünkü artık e, ne olacaktı? Devlet işe el atacaktı. İşçi hakları devlet güvencesi altına alınacaktı. Ancak değerli arkadaşlarım bakın bin dokuz yüz otuz üç ile otuz dokuz yılları arası diyor, arası diyor değil mi? Teşviki Sanayi, teşviki ne lan? Teşviki Sanayi bin dokuz yüz yirmi altı yılında çıkarıldı. Ancak, ancak bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Buhranı'ndan dolayı hayata geçirilemedi, etkisiz kaldı. Ondan sonra devletçilik, yani devletçilik yoluna gidilecekti. Cevabımız C şıkkı. Umarım işinize yaramıştır. Umarım beşte beş yapmışsınızdır. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.